Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir günün güzel paylaşımlarını sizler için sunuyorum. İki güzel çift, aralarında olan tertemiz sevgi, saf sevgiden olan Tuğba Büyüküstün ve Engin Akyürek paylaşımlarını bir araya toplayarak video haline getirdim. Ekranların ve dizilerin başarılı oyuncular sırasında olan sevgileriyle her yerde seçilen oyuncular Tuğba ve Engin'in en son paylaşımlarını kanalımda izlemek istiyorsanız kanalıma destek olarak abone olmayı, bildirim butonlarını açmayı unutmayın. Tuğba ve Engin'in sevgi dolu paylaşımlarını izlemeye devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.